Merhaba, İngilizce'de yaygın kullanılan deyimleri öğrendiğimiz derslerimizin yenisine hoş geldiniz. Bu dersimizde yine beş tane deyimi öğreneceğiz. Bunlarla ilgili örnek cümleler kuracağız ve pekiştireceğiz. Haydi başlayalım. Bu derste öğreneceğimiz ilk deyimimiz bite the bullet. İkincisi break a leg. Üçüncü deyim call it a day. Dördüncüsü cut somebody some slack. Ve beşinci deyim cutting corners. Şimdi ilk deyimimizle başlıyoruz. Bite the bullet, dişini sıkmak, acıya göğüs germek gibi anlamlara gelir. Bakın İngilizce açıklamasında da şöyle bir şey söylüyor. To get something over with because it is inevitable. Inevitable kaçınılmaz demektir. Yani kaçınılmaz olduğu için bir şeye göğüs germek, onun için dişini sıkmak anlamında. Örnek cümle verelim, daha da pekişsin. I decided I had to bite the bullet and take math classes even though I knew they were hard. Evet, zor olduğunu bilmeme rağmen dişimi sıkmak ve matematik dersleri almam gerektiğine karar verdim diyor. Bullet normalde mermi demektir. Mermiyi ısırmak gibi düşünün. Dişinizi sıkıyorsunuz. Diğer deyimimiz break a leg. Çok kullanılır. Şeytanın bacağını kırmak veya bol şans demek için kullanılır arkadaşlar. Good luck diye çevirebilirsiniz. İyi şanslar derken çok kullanıyoruz. Bakın örnek cümleye. When the team went out for the final race, the coach shouted out to them, "Break a leg." Takım son yarış için çıktığında koç onlara bol şans veya şeytanın bacağını kırın diye bağırdı demiş oluyoruz. Bu dersteki üçüncü deyim call it a day, paydos etmek, çalışmayı bitirmek, hatta emekli olmak anlamına da gelir. Stop working on something, bir şey üzerine çalışmayı bırakmak, paydos ediyorsunuz. Örnek cümle. After providing services for more than thirty years to NASA, Bill Scott decided to call it a day. otuz yıldan fazla zamandır NASA için hizmet verdikten sonra veya NASA'ya hizmetler sağladıktan sonra Bill Scott emekli olmaya karar verdi. Çalışmayı bırakmaya karar verdi diyoruz.
Diğer deyimimiz cut somebody some slack. Müsamaha göstermek demektir. Birisine müsamaha etmek. Bakın ne diyecek? Not to be so critical. Yani çok eleştirel olmama, tolerans gösterme. Örnek cümle. I took permission from the school management to cut me some slack on attendance due to the illness. Hastalıktan dolayı katılıma müsaade, yani derslere katıl, katılmamama müsaade etme veya müsamaha etmeleri için okul yönetiminden izin aldım. Son deyimimiz cutting corners. Kestirmeden gitme demektir. Şimdi İngilizce açıklamasında şöyle bir şey söyleyecek. Doing something poorly in order to save time or money. Zamandan veya paradan tasarruf etmek için bir şeyi tam yerine getirmeme, kötü yapma, kestirmeden gidiyorsunuz ama üstün körü yapıyorsunuz, öyle düşünün. The company is known to cut corners. This means that they import all of their products instead of making it. Firmanın kestirmeden gittiği bilinir. Bu onları yapmaktansa, üretmektense ürünleri ithal ettiği anlamına geliyor. Yani kendileri üretmek yerine kestirmeden giderek ithal ediyorlarmış. Evet arkadaşlar, şimdi deyimlerimizi öğrendik. Bunları bir tekrar edelim. Sonrasında tekrardan farklı cümleler içinde kullanalım. Bu derste öğrendiğimiz deyimlerimiz bite the bullet, break a leg, call it a day, cut somebody some slack ve cutting corners. Şimdi ilk deyimimiz olan bite the bullet ile ilgili örnek cümle veriyoruz. When the time comes, I'll bite the bullet and admit my punishment. Zamanı gelince dişimi sıkacağım, yani göğüs gereceğim ve cezamı kabulleneceğim demiş olduk. Admit kabullenmek demek, punishment ise ceza anlamına geliyor. Diğer deyimimiz break a leg'di. I wish you good luck on the completion of your book writing for publishing. Break a leg. Evet, burada yine wish you good luck demiş, bol şans diliyorum anlamında. Kitabını basmak için tamamlama konusunda sana iyi şanslar diliyorum. Bol şans. Break a leg. I am fed up with going to work every morning. I am just calling it a day and will look for another easy job. Evet, fed up with bıkmış olma anlamına geliyor. Her sabah işe gitmekten bıktım.
Paydos ediyorum, çalışmayı bitiriyorum veya emekli oluyorum gibi anlamlara geliyor I'm calling it a day. Yani çalışmayı burada bitiriyorum ve başka kolay bir iş arayacağım. Look for aramak demektir. Diğer örnek cümlemiz: Had he explained the situation to me, I would have cut him some slack and not have been so hard on him. Durumu bana açıklamış olsaydı ona müsamaha ederdim ve o kadar da sert davranmazdım diyor. Ve son örneğimiz cut corners ile A government inquiry showed the company had cut corners on safety. Evet, devlet incelemesi, hükümet incelemesi şirketin güvenlik üzerine kestirmeden gittiğini, yani güvenliği üstünkörü yaptığını gösterdi demiş oluyoruz. Burada inquiry inceleme, soruşturma anlamına geliyor. Ona da özellikle dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu dersimizde beş tane deyimi daha öğrendik. Bunları örnek cümleler içinde kullandık. İngilizce açıklamalarıyla da irdeledik. Ve son olarak her biriyle ilgili birer tane daha örnek cümle verdik. Yine bu kelimeleri ve daha fazlasını Wordismo uygulamamızdan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.